Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan hepinize iyi günler diliyorum. Ee, bugün siz, sizlere üç maç vereceğim. Ama öncesinde birkaç açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, uzun zamandır e, kupon paylaşımı yapmıyordum. Video paylaşımı yapmıyordum. Bunun da özel sebepleri var. İleriki zamanlarda size anlatacağım. Ee, şimdiden hepinizden özür diliyorum. Arkadaşlar bugün üç maç e, size seçtim. Aslında bakarsanız e, çok da maçlar var ama e, biraz e, sıkıntılı maçlar da var. Şimdi virüsten virüsten sıkıntılar var. Arkadaşlar ilk önce Süper Lig'deki saat dörtteki maçımız Alanya Başakşehir maçı. Arkadaşlar Alanyaspor biliyorsunuz e, birkaç haftada bir sıkıntılı e, puanlar alamadı. Başakşehir'den lige başladığından beri kötü gidiyor. Ama e, bu maçta yani Alanya yener, Başakşehir yener diye bir tahmindense Başakşehir sürpriz yapabilir, yenebilir de. Alanya'da bir sürpriz yapar, berabere kalabilir veya ne bileyim yenemeyebilir. Yani bu, bu maçta maç sonu bir veya maç sonu iki, maç sonu sıfır diye bir tahminde bulunmayacağım. Bu maçtan e, karşılıklı gol var seçeneğini size öneriyorum. bir nokta kırk sekizden e, Alanya'da atar, Başakşehir'de atar. O derecede takımlar. Yani bu maçta da gol atamayacaklarsa zaten bıraksınlar futbolu yani. Yani ikisi birbirine gol atacak güçte, ikisi de iyi oyun, oyun oynuyor. Ee, yani bu maçta karşılıklı gol var olur diyorum. Diğer maçımız Hoffenheim Freiburg arkadaşlar. Ee, ikisi de açık oynayan, ikisi de gol yollarında etkili olan, bir o kadar da gol kalesinde gol gören takımlar. <clears throat> iki buçuk üstüyle bir kırk beş, iki buçuk üstüyle bir e, karşı gol var oranı bir nokta otuz beş. Bu yüzden ben e, ikisini de size öneriyorum. iki buçuk üstü olabilir, karşı gol var da olabilir. Ben ikisini de e, size öneriyorum. Ama iki buçuk üstü bir tık daha önemli. Yani iki buçuk üstü olabilir bu maçta kesinlikle. Onun için ona bir iki buçuk gol üstü öneriyorum. Ama siz yine karşı gol var oynayabilirsiniz. Galatasaray Antalya maçı da arkadaşlar. Galatasaray iyi gidiyor. Seriye bağladı. Fatih Terim kulübede yok. Bunu biliyorsunuz. Sakatlıklar var. Sakatlıktan dönenler var ama kulübede olacaklar. Ee, Antalya'da geçen hafta biliyorsunuz Hatay'a altı sıfır yenildi. Ee, bir hezimete uğradı. Ee, bu maçta arkadaşlar ben Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü seçeneğinden daha çok bir otuz beş Galatasaray maç sonucu birine e, kendimi daha çok yakın buluyorum. Galatasaray'ın avar ne der maç alır. Çünkü e, arkasında hemen dört takım var ki o dört takım poto, potoda yani. Beşiktaş, Alanya, Antep, Fenerbahçe e, biraz sıkıntılı. Onların bir galibiyeti Galatasaray'ı geçer. Onun için Galatasaray kendi evinde hata yapmayacaktır. Bu maçı alacaktır. Arkadaşlar tekrardan e, hepinize iyi günler diyorum. Benim tahminlerim budur. E, isteyen kombinli şekilde, tek maç şeklinde veya iki şeklinde veya kafasına yatan hangi maç varsa onu oynayabilir. Hepinize iyi günler diyorum. Bol şans olsun. Bol gollü haftamız olsun inşallah.